Grevli toplu sözleşme hakkı, gerçek toplu sözleşme, demokratik çalışma yaşamı için mücadeleye devam ediyoruz. Sosyal hizmet çalışanları sosyal hizmete muhtaç hale gelmiştir. Sosyal hizmetlerin geçirdiği olumsuz dönüşüm, sosyal hizmet emekçileri olan bizlerin çalışma koşul ve biçimlerini her geçen gün daha da kötüleştirmeye devam etmektedir. Personel yetersizliğine bağlı iş yoğunluğunun arttığı, çalışma sürelerinin uzadığı, mesleki standartlara uygunluğun ortadan kaldırıldığı bir dönemdeyiz. Bunlara ek olarak ücretlerin giderek eridiği ve alım gücümüzün azaldığı, gerek yönetim mekanizmalarından gerekse hizmet verdiğimiz kişiler tarafından uygulanan şiddetin arttığı bir süreç yaşayan biz sosyal hizmet emekçilerinin sorunları son ekonomik kriz ile birlikte daha da belirgin hale gelmiştir. Bu istihdam rejimi ve çalışma biçimlerinden kaynaklı olarak sosyal hizmet alanında bürokratik ve siyasal baskılar dozunu artırarak devam etmiştir. Örneğin pandemi döneminde dünyada eşi görülmemiş şekilde aralıksız 21 güne varan blok çalışan sosyal hizmet emekçileri zamanında maske bile dağıtılmamıştır. Sosyal hizmet emekçileri ve aileleri yalnız bırakılmıştır. İzin haklarını tam kullanamamışlardır. Torpil ve kayırmacılık kurumlarımızın en küçük birimlerine kadar sirayet etmiştir. Sosyal yardımlar ve huzur evleri işlemleri dahil birçok hizmet referans vasıtasıyla gerçekleşmeye başlamıştır. Yine görevde yükselme sınavlarında ve atama işlemlerinde mülakat adı altında yapılan haksızlıklara mücadele etmeye devam ediyoruz. Ülke genelinde bir günde ek ders karşılığı işe alınarak kadroya alımları sağlanan kişilerin olduğu yönünde çok sayıda şikayet aldığımızı ve bu konuda da gerekli araştırmaları yaptığımızı hatırlatmak isteriz. Sosyal hizmeti 7 gün 24 saat esaslı olarak sürdüren arkadaşlarımızın ulaşım, servis ve beslenme ihtiyaçları karşılanmamakta. Özellikle tatil bölgelerinde ve büyükşehir belediyeleri sınırları içerisinde barınma ihtiyaçlarının karşılanmasında sorun yaşanmaktadır. İş yerlerimizde çalışma ortamımıza yönelik sorunlarımızın yok sayılması, pandemi, deprem gibi olağanüstü durumlarda temel fizyolojik ihtiyaçlarımızın bile karşılanmaması bize sosyal devletin ve sosyal hizmetin evrensel ilkelerinden uzaklaşarak siyasi rant malzemesi olarak kullanılmasının ağır sonuçlarını gördük. Sosyal hizmetler alanında çalışan emekçiler olarak yoksulluğun, yoksunluğun ve dezavantajlı olmanın bir insan için ne demek olduğunu ve bunun nasıl önleneceğini En iyi bilenleriz. Bu nedenle temel mücadelemiz yoksullaşmamak, yoksullaştırmamak ve insanca yaşayabilecek koşulların oluşturulmasıdır. Sosyal hizmet emekçileri olarak bizler 2026-27 yıllarını kapsayacak toplu sözleşmeye giderken birbirimizi ötelemeden, sendika ayrımına gitmeden hem kendimiz hem de halkımızın sosyal hizmet hakkı için yaşadığımız sorunların çözümüne yönelik haklı ve meşru taleplerimizi toplu iş sözleşmesi masasında karar haline getirinceye kadar birlikte örgütlenmek, birlikte mücadele etmek zorundayız. Olmazsa olmaz temel taleplerimiz var. Grevli toplu sözleşmeli, özgür pazarlıklı sendika hakkı ve yasası için tüm çalışanların 657 4A kapsamına alınması, ek ödemeler değil tüm sağlık ve sosyal hizmet emekçilerine yoksulluk sınırı üzerinde emekliliğe yansıyan insanca yaşayacak temel ücret verilmesi, emekçilerden alınan verginin %10'da sabitlenmesi olmakla birlikte sosyal hizmet iş kolunda toplu sözleşme metnimizde yer alan bazı önemli talepler de aşağıdaki gibidir. Taleplerimiz Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda özel gereksinimli kişilere, çocuk, yaşlı ve kadınlara hizmet veren yatılı kurumlarda çalışan tüm emekçilere istihdam şekline bakılmaksızın ek ödeme oranlarında 20 puan ilave ek ödeme yapılmalıdır. Kadrolu istihdam sağlanmalıdır. Sosyal hizmet tazminatı verilmelidir. Meslek farklılıklarını ve meslek sorumluluk sınırlarını ortadan kaldıran, kişilere görevi ve yetkisi olmayan işlerin yaptırılmasına zemin hazırlayan sosyal çalışma görevlisi tanımı tüm sonuçlarıyla ortadan kaldırılmalıdır. Mesleki çalışmalar, mesleklerin rol ve sorumluluk alanları ve sınırları çerçevesinde yeniden tanımlanmalı. Çalışanlara keyfi ve görevleri olmayan işlerin yaptırılması engellenmelidir. Mesleki çalışmalara ve raporlara müdahale edilmesi engellenmelidir. Yatılı kuruluşlarda çalışan personelin nöbet ücretleri artırılmalıdır. Yatılı olmayan kuruluşlarda gerçekleştirilen fazla çalışma ücretlendirilmelidir. İcap nöbetleri ve danışmanlık tedbirleri için ödenen ücretler yapılan işin ve çalışanların emeklerinin karşılığı olabilmekten çok uzaktır. Ücretlerde artış sağlanmalı. İcap nöbeti olarak tam bir tanım yapılmalıdır. Fiilen genel idari hizmet sınıfı işlerini yapan yardımcı hizmetler personelinin sınavsız genel idari hizmetler kadrosuna geçişi sağlanmalıdır. Çocuk eğiticilerinin kadrosu genel idari hizmetler sınıfından çıkartılarak sağlık hizmetleri sınıfına alınmalıdır. Vekaleten idarecilik kaldırılmalı. Asil idarecilik kadrolarına liyakat ile seçim yöntemiyle atama yapılmalıdır.
Atama ve yer değiştirme yönetmeliği değiştirilmeli. Tayin ve yer değiştirmede hiçbir kurumda olmayan koşul ve kriterler ortadan kaldırılmalıdır. Sosyal hizmetler risk ve tehdidin yüksek olduğu bir çalışma alanıdır. Sosyal incelemeler, evde hizmet verilmesi gereken durumlar, güvenlik riski olanlara yönelik kurumlarda yapılan çalışmalar, çalışanlara yönelik tehditler başta olmak üzere çalışanların fiziki ve hukuki güvenliklerinin sağlanması için tedbirler alınmalıdır. 7 gün 24 saat hizmet veren nitelikli ve ana dilinde çocuk bakım merkezleri ve kreşlerin oluşturulması güvence altına alınmalıdır. Kreş hizmeti sağlamayan yerlerde günün ihtiyaçlarına uygun şekilde kreş ödeneği sağlanmalıdır. İşe gidiş gelişlerde zorunlu servis sağlanmalıdır. Servis olmayan birimlerde gündüz için aylık abonman bedeli, gece çalışması için de taksi ücreti ödenmeli. Hukuksuz OHAL ve KHK'larla ihraç edilenler görevlerine iade edilmelidir. Tüm emekçilere 3600 ve 7200 arası ek gösterge uygulanmasına geçilmelidir. Sağlık ve sosyal hizmetler ağır ve tehlikeli işler kapsamındadır. Fiili hizmet süresi, yıpranma payı yıllık 90 gün üzerinden tam olarak tüm emekçilere ödenmeli ve geçmiş yılları da kapsamalıdır. Bu toplu sözleşme düzeneğiyle bir sonuç elde edilemeyeceğini 7 dönemdir, yani 14 yıldır mutabakat altına alınan ama uygulanmayan toplu sözleşme maddelerinden biliyoruz. Sonuç elde edilemeyeceğini demokratik bir çalışma ve özgür örgütlenme ortamı olmadığı için bürokratlar, idareciler ve siyasiler tarafından büyütülüp yetkilendirilen sendikamsı yapıdan da biliyoruz. Türkiye'de kamu sendikalarının mücadele tarihine bakarsak var olan hakların korunması, yeni kazanımlar elde etmenin yegane yolu iş yerlerinde, alanlarda, meydanlarda yürütülen fiili ve meşru mücadele ile olduğu görülecektir. Biz de geçmişten günümüze fiili ve meşru mücadele hattımızdan vazgeçmeden mücadeleye devam edeceğiz. Gerek konfederasyonumuz KESK bütünlüğünde gerekse SES olarak taleplerimizin karşılık bulması için bu toplu sözleşme dönemine giderken ve toplu sözleşme dönemi boyunca da iş yerlerinden, alanlardan, meydanlardan sesimizi yükselteceğiz. Seste örgütleneceğiz.